저는 방탄소년단 김태형!
Merhaba iyikilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Taehyung'un Wooga arkadaş grubuyla çıktığı tatili anlatan In The Soop Friendship programının 3. teaserı da geldi. İşin kötü tarafı zaten 22 Temmuz iple çekiyorum. Bu içerikleri görünce iyice yerimde duramıyorum. Üyeleri şimdiye kadar hep birbirleriyle yakın gördük ancak Taehyung'un Wooga'ya bağlılığını bir süredir hepimiz biliyoruz. Taehyung bu arkadaş grubunun en küçük üyesi ve tıpkı BTS'in olduğu gibi Wooga'nın da bebeği. Hepsi Taehyung'a karşı çok duyarlı, onu çok seviyorlar. Gerçi sevilmeyecek gibi değil Spa. Sevginin en güzelini hak ediyor o. Bu programda aralarındaki sevgi ve bağlılığa iyice şahit olacağız. Dedim ya Taehyung onların bebeği diye. Mesela Taehyung Wooga seyahatini kendi planlamış. Neden böyle bir şey yapmayalım ki diye düşünerek onlara bunu önermiş. Tıpkı BTS In The Soop'taki gibi programda ne yapmalarını isteyeceklerine dair öneriler almış Wooga'dan. Ona güvenmelerini istemiş, onlar da kabul etmişler. Bugün gelen fragmanda Taehyung'un uykusunda ağladığını fark etmiş Wooga abileri. Hemen panik olup ona neden ağladığını soruyorlar. Taehyung'un kolunu indirince bizim bebek onların şaşkın suratını görerek gülümsüyor. İzledikçe hem şirinliğine gülüyorum hem de ağlıyor diye ağlayasım geliyor. Neden ağladığını program yayınlanınca öğreneceğiz ama onların Taehyung'a karşı bu ilgi ve sevgisi beni duygulandırdı. Ortalarına dağılmışlar onu, gel de ağlama. Taehyung duygularını çok fazla dışa vurmayan biri. Herkese saygılı olsa da kimseyi de öyle kolay kolay sevmez bilirsiniz. BTS onun ailesi, Wooga ise en yakın arkadaşları. Wooga Taehyung'dan o bizim maknemiz diye bahsediyor. Taehyung ise bugünkü fragmanda onlar için sizinle birlikteyken duvarlarım yıkılıyor demiş. Sojon da çünkü birbirimizi iyi tanıyoruz diye cevap veriyor. Kendini Wooga'ylayken rahat ve özgür hissetmesi beni mutlu ederken bazı drama kraliçelerine ise aradıkları kaosa malzeme olmuş. Tek bir cümleyle günlük Taehyung linçleme kotalarını doldurmuşlar. Vay efendim BTS'le birlikteyken rahat değil miymiş? Aralarındaki bağ sahte miymiş? Neden öyle söylemişmiş? Üyeleri mi dışlıyor yok üyeler mi onu dışlıyormuş bilmem ne. Taehyung'un çevresi BTS'ten ibaret değil. Aynı şekilde diğer üyelerinde. BTS ile arasındaki ilişki ayrı, Wooga ayrı. BTS onun ailesi, onun özü. 10 dakika ayrı kalsa özlüyorum dediği kişiler onlar. Wooga da onca sahte insanın içinde kendini rahat hissettiği arkadaş grubu. Çocuklar her cümlelerine yanlış anlamayın diye altyazı açıklaması mı koysunlar? Ne istiyor bunlar iyikilerim ya? Lütfen kendinize iki tokat atın ve kafanızı toplayın. Ve benim tatlı iyikilerim, siz de yorumlara gelin. Minik ayıcığım ağlamış, içime dert oldu. Sizi de onu da morluyorum.
아니 뭐라 해.